Ne büyük.
<laughs> Harbi büyük.
Yapma ya.
Vallahi.
İrfan. Dur baba. Baba dur.
Kesin büyük bir tane buldu bak.
Baba dur.
Biliyorum çok. İyi bir tane buldu bak.
Paylaşacağım.
İrfan'ı yedi.
Heyecanlandı, heyecanlandı.
Evet, şu an elle balık tutuluyor.
Vallahi fazlasıyla.
İrfan, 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 git.
Söylüyoruz, kimse inanmıyor. <laughs> Fatih.
İrfan sen de bir tane tuttun mu? Ne ettin uğraşsın?
Sen 18 artı içerik, bu tarafa girme video içine.
İrfan tuttun mu? Ne yapıyorsun kardeş?
Tuttu mu?
Sesi çıkmıyor.
Eyvallah. Zoom'u nerede lan bunun?
La bir tane daha kaçırdım da gördün mü çırpınmasını?
Kesin mi?
Aha. İşte şu an elinde.
İrfan da iyi büyük çıkarttı.
En büyüğü benim, hiç alakası yok.
Ulan kardeşim onun ağırlığına yetiştik.
İrfan ben buraya nasıl gireceğim ya?
İzlemesi hoş ya.
Nasıl gireceksin? Altına gir. Kafanı sok oraya.
Oğlum nereye sokam?
Abi biri vardı TV gelsin.
Fatih gel, ben senin eline bir baboş verem.
He.
Al şunu. Bir sazan da ben tuttum al.
Tamam ödeştiniz.
Torbacı olduk iyi mi ya?
Bir sazan da ben tuttum.
Abi sazan da ha.
Oğlum nasıl bir yer buldunuz lan? <laughs>
<laughs> Gömü gömü.
Sazan ne geziyor burada?
Getir hele. Ala ikinci sazan.
Sazan, sazan.
Fatih gel kardeş, uğraşma.
<laughs> Oğlum Fatih çıkar.